Sam'i aslında savaş ustası bir karakter olarak değil, savaşmayı öğrenmek zorunda olan bir karakter olarak ele almamıza kapı açıyor. Yani Sam iki oyun boyunca bu konuda kendini geliştirdiği için kendisinden über züber öyle çok da uçmalı kaçmalı hareketler göremiyoruz ki bu çok normal. Sırtında ebesinin örekesi gibi ağır kargolarla çok da uçan kaçan bir yapıda olmasını zaten bekleyemezsin. Daha kısıtlı dodge'lar atan, daha ağır yapıda bir karakter olarak giriyor aksiyona. Ama hem oyun formatının değişkenlik göstermesini sağlayan hem de farklı tekniklere iten her boss fight bana müthiş keyif verdi. Mesela bazı aksiyon sekansları vardı, böyle üzerimize düşman yağıyordu. O kadar hızlı, o kadar hareketli olmamız gerekiyordu ki bak ciddi çok keyifliydi. Bir de oyunda şey yok mesela, bir silahın cephanesini, şarjörlerini falan tamamen bitirdin diyelim. O silahı manuel olarak yere atıp kargo kutusundan yeni bir silah çıkarıp manuel olarak takman gerekiyor. Hani normal saf bir aksiyon oyununda yaşasam bu olayı çok büyük sinirlenirdim ki ben birçok aksiyon oyunda yere düşen şarjörleri bile karakter otomatik toplamıyor da manuel toplamak zorunda kalıyoruz diye çok sinirleniyorum. Ama Death Stranding'in yapısına çok uygun bu mesela. Yani böyle manuel olarak her şeyi, kargoyu açacaksın, takacaksın, edeceksin. Yakışıyor yani oyuna. Yapay zekaya çok laf etmişler ama bence ilk oyuna göre çok daha iyiydi. Böyle çok daha hareketli, sürekli koşan, sürekli böyle mekan değiştiren düşmanlar vardı. Böyle salak gibi bakıp izlemiyorlardı seni. Yani ben yapay zekanın da aksiyon tarafında daha başarılı olduğunu düşünüyorum.